Kolay gelsin.
Sağ olasınız.
Soğan mı aldınız?
Evet.
Patates.
Evet, soğan patates.
Meşhur soğan patatesler burada, evet.
Evet.
Kaç lira olmuş? Geçen hafta pahalıydı.
Evet, 3 lira. 5 lira.
3 lira 5 lira yine soğanlarımız.
Evet.
Oldu. Afiyet olsun.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ ol.
İyi günler. İsminizi almadık.
Recep Çatal.
Nereden siz?
Çaltözü.
Çaltıözü.
Evet.
Çaltıözü mahallesinden. Afiyet olsun.
Evet, aynen. Evet.
Hayırlı işler abicim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kaç lira burada patates? Küçükler 3 lira. Evet. 4 lira büyük soğanlar. 5 lira normal soğanlar. Evet, burada 6 lira.
Kemer gidiyor ortalık.
Evet, gördüğünüz soğan dokunmak bile yeter. 6 lira, 6 TL. Sadece 6 TL'cik.
Tanesi 1 lira de tanesi.
Huu.
Tane 1 lira ya.
Evet, kolay gelsin. Düşer fiyatlar diyorsun.
Sağ ol, buyur. Düşer abi, 2-3 haftaya düşecek Allah'ın izniyle, bir şey kalmaz.
İnşallah, inşallah. Güzel yüzleriniz gülüyor tabii sizlerin.
Tabii 2-3 hafta sonra yine dekmelemeye başlayacaklar 1 lira 1 lira diye.
<laughs> Diyorsun. <laughs> 50 kuruşu da alan olmayacak diyorsun.
O zaman vuruyorlar dekme iyi değil diye.
<laughs> Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun.
Kalite bu arada işte.
Hayırlı işler.
Abicim sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin baba.
Nasıl gidiyor pazar bugün, sakin mi?
Bugün sakin kahve içiyoruz bolca.
Evet, az öyle gördüm.
Yani sakinlik ilacı.
Pek yoğunluk yok. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sana kolay gelsin.
Sağ olun. Evet. Karpuzlar 80 kuruş. Hayırlı işler. Nasıl fiyat pazarımız bugün?
İyi. Fiyatlar çok iyi.
Sadece soğan ve patates var galiba. Yüksek.
Normal onlar da ya.
Normal mi? 5 lira 6 lira.
Yok be, bizde 4 lira 3 kilosu 10 lira.
Öyle mi? Patlıcan
4 lira, 2,5 lira, salatalık 1,5.
1,5. Domates 2,5. O da hayırlı işler.